Evet arkadaşlar, G T C'mizi görüyorsunuz. Serhat Bey geldi buraya. Opel Aksaray'ın sahibi Serhat Bey.
Merhaba.
Nasılsın kardeşim, hoş geldin.
Sağ ol abi benim. Sen nasılsın? İyisin?
İyi, ayağına sağlık kardeşim.
Allah hayırlı işlerini versin. Geldik çayını içmeye.
Sağ ol, adamın dibi.
Herkesi bekliyoruz Hüseyin abinin yanına.
Sağ ol kardeşim.
Zaten seni de tanıyorlar.
Aracını bir gösterme izni veriyor musun?
Ne demek abi, araba senin.
Evet arkadaşlar. G T C'miz burada. İki tane G T C var sırada. Kendi arabamız burada fakir kalıyor. Arka egzozları görüyorsunuz.
Ne lazım abi? Evet.
İki tane sarı G T C'miz var arkadaşlar. G T C grubunda da şu yerde arkadaşlar var. Bu G T C'mize ne yapıyoruz? İbrahim Usta devir daim değiştiriyor.
Ee, onu gönder gitsin.
İkisi de sarı kırmızı.
Onu gönder gitsin.
Egzozlar güzel olmuş abi ya. Ben de mi öyle yaptırsam?
Yapalım abi sana.
Keşke benim de mi öyle olsa.
Daha iyi senin olur abi.
Amin.
Onur var mı kardeşim sıkıntı?
Evet arkadaşlar, hangi egzoz güzel sence? Nisa Oto Servis. Kısa bir iki dakika video çektik arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz Opel Astra J bir altı yüz otuz altının manifoldu arkadaşlar. E G R arızası veriyordu aracımız. Aracımızın manifoldu değişecek arkadaşlar. Söktük. Şunu da getir İbrahim. Sök onu.
Manifoldumuz burada. Anlat bakalım bu ne işe yarıyor? Anlat. Evet arkadaşlar, bu manifoldumuz gördüğünüz şekilde burayı çatlatıyor bu kısmı. Bu kısmı çatlattıktan sonra aracımız performanstan düşüyor. E G R hatası veriyor. Aracımızı söküyoruz şu an. Güzelce turboya ayırıyoruz. Bunun işi biraz zordur arkadaşlar. Bunu kaynak yaptırdık arkadaşlar. Birçoğu arkadaşlar diyor ki usta niye kaynak yaptırmıyorsun? Kaynak olmuyor ki. Yarın bugün yine patlıyor. Kaynak yaptırdığımız bir tane daha var. Göstereyim size. Burada arkadaşlar. Orada müzeye astım ben. Duruyor görüyorsunuz. Yarın yine patlıyor bu. Öyle bir e, kaynak yapıldığı anda kurtarmıyor arkadaşlar. Şimdi bunu güzelce temizliğini yapıp yerine oturtturacağız. Bakalım ne olmuş. Evet arkadaşlar, manifoldumuzu söktük. Göster butonu bir de getir buraya. Şöyle hafiften göster, fazla açma. Gördüğünüz arkadaşlar buradan egzozumuzu kaçırıyor. Şimdi aracımızı söktük arkadaşlar. Bu şekilde görüyorsunuz. Burada termostatı burada, devir daim burada. Buralarda arıza oluyor. Şimdi manifoldu söküp manifoldun montajını yapacağız arkadaşlar. Görelim bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, aracımızı toparladık. Bir tane arkadaşımız demiş ki usta sökerken takarken e, bize videoyu göster. Arkadaşlar zaten bu yoğunluğu arasında bu videoları zorluklarla çekiyoruz arkadaşlar. Sizlere göstermek için. Benim elimden bu kadar geliyor arkadaşlar. Yaptığımız işi görüyorsunuz. Orijinal şeklinde yaptık. Burayı manifoldun sacı, üstteki sacı çatlıyor zamanla. Bunlar da işçiliği bayağı zor arkadaşlar. Buradan siyah dumanı gördüğünüzde şu boruyu mutlaka kontrol edin. Bizlere destek vermeye devam edin. Her zaman sizlere böyle güzel videolar çekmeye devam edeceğiz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.